Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FIFA 22'de gelen görevlere bakacağız. Bakalım bugün neler gelmiş. Sürpriz bir isim geldi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açarsak iyi olur. Şu an çok şey bildirim gitmiyor. Tekrar bir yeni açmamız lazım. YouTube kapattı. Bir bakalım. Önce şu görevler kısmına bir gelelim. Burada neler var? Bir şeyler var mı? Şu an sanırım burada bir şey yok gibi. Evet, burada bir şey yok. Hatta oyuna bir gir çık yapalım belki. Yarın promo gelecek. Road to the Final. Onunla alakalı bir tüyo vardır. Bir gir çık yapalım. Çünkü Perşembe günü genelde tüyo geliyor. Evet. 89 yetenekli, 90 dribbling. O Barcelona'dan 87 şuttu. İngiliz 87 fizik. İşte burada olay karışır biraz. Barcelona'dan da 87 şutlu biri var. Kim olabilir acaba? Ya 90 driblingli var ama hiç tüyo vermemiş. 89 rating. İşte ortalık bayağı karışır burada şu an. Evet arkadaşlar, şimdi kadro kurma görevlerine bir bakalım. Yarın Road to the Final gelecek. En azından biraz paket açılışı yapmayı düşünüyorum. Piklerden yapabilsem yapacağım ve evet. Sürpriz isim sonunda geldi. Hesap yapıldı, ekildi, biçildi derken Wissam Ben Yedder. Tam aynen bu şekilde bu kart yansıtılmıştı neredeyse. Ve kart geliyor sonunda beklenildiği gibi gerçekten kesin. Bu FIFA 2020'de de aynı bu kart gelmişti neredeyse. Bayağı aynısı ya. Tıpatıp aynısı yani. Neredeyse gelmişti. Hatta bakabiliyor muyuz bir bakalım. Evet arkadaşlar, kart böyleydi. FIFA 20'deki. Şöyle büyütelim. Yani bildiğin kart bayağı aynı. FIFA 20'dekinde hız bir tık fazlaymış. 88 hız var şimdiki kartta. O zaman 89'muş, şut aynı. Pas 84'müş ama fizik 67'ymiş onun. Bunun 75 fiziği var. Yani onun driblingi 90'mış, onun 91. Yani bir tık farklar var kartta. Evet arkadaşlar, şimdi kartı bir inceleyelim. 4 beceri 5 zayıf ayak. Beklenildiği gibi. Evet, şimdi geldik istatistiklere. 89 hız ama sprint 87. Bu adam zaten hiçbir şekilde böyle koşmuyor. Bunu biliyorsunuz. Hele bu kart yani. Bu en az 95 gibi koşuyor. Yani emin olabilirsiniz bu konuda. Baklı koşuyor. Bu kart bayağı baklı olacaktır.
Atak pozisyonu 95, mükemmel ötesi. Bitiricilik 93, harika. Zaten ters ayağı da 5 yıldız. Şut gücü 89 yeterli. Uzaktan şutu gücü. Uzaktan şutu 80 kötü. Voley 89, penaltı 90. Yani uzaktan şutu kötü bir tek. Diğer istatistikleri iyi. Pas kısmına gelirsek görüş yeterli. Kısa pas ve uzun pas önemli hele. Kısa pas 88. Tamam, gayet iyi kısa pas ama uzun pas yok. Bu adamın olayı zaten kısa pas genel olarak. Bir de yani minik bir oyuncu. Bunlar kısa pas atacaksın. Uzun pasa çok bulaşmayacaksın. Dribbling kısmına geldik. Dribbling kısmı zaten makine gibi mükemmel bir şey. Yani çeviklik 95. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok yani. 1.70 boyu var bu adamın. Çeviklik 95. Mükemmel döner. Denge 95. Reaksiyon 90. Dribbling 91. Müthiş. Gerçekten müthiş. Yani dribbling kısmı. Fizik kısmına gelirsek zıplama 85. Yani tamam, zıplaması düşük olabilir. Normaldir. Dayanıklılık 82. Yani dayanıklılık tabi düşük kalıyor biraz ama yani dayanıklılıkta da hani ben çok sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Yani bu kart zaten çok normal bir kart olmayacak. Yani 82 dayanıklılık yani normal. Yine de iyi kaçıyor. Sadece böyle 70. dakikadan sonra biraz sıkıntılar yaratacaktır ama onun dışında kart müthiş oynar. Yani gerçekten şu an yapasım geldi ama aşırı forvetim var. Yapmam mantıklı değil. Güç yok. Normal, bu kartta çok güç beklemesi gerek yok ama yani gördüğünüz gibi fizikte bayağı atlamış. FIFA 20'deki kart 67 fizik, bu 75. Bayağı fark var. Bir de gerçekten dribbling bayağı iyi duruyor. Dribbling kısmı merak ettim kartı gerçekten. Yani şimdi bakacağız, fiyatlandırmasını da tahmin edeceğiz. 84, 85, 86 arkadaşlar hiçbir şeymiş. <laughs> Yani gerçekten hiçbir şeymiş. Şu an bunu yani herkes yapar. Gerçekten herkes yapar. FIFA 20'de en az 500 ederi vardı, ben hatırlıyorum. Hatta 88 rating görev istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir görev istiyordu. 87 de istiyordu galiba. Hani zordu yani. Yani bu çok kolay. Yani gerçekten oyun artık çok zorlamıyor aslında. 84, 85, 86 yani hiçbir şey. Bunun ederi en fazla 300K, ben size söyleyeyim yani. Bedava. Gerçekten çok iyi. Belki yapabilirim arkadaşlar. Değişiklik olsun diye deneme yaparız. Yani hem görmüş olursunuz kartı. Kart çünkü bayağı iyi duruyor. Gerçekten. Yani bu şekilde arkadaşlar bir size inceleme yapayım dedim. Ben Yedder'i canlı canlı. Ha, belki kartı yapıp oynarız. Hani hem siz de izlemiş olursunuz, fikir edinmiş olursunuz yapıp yapmama konusunda. Bugün Future Stars'ın neredeyse son günü sayılır. Yani yarın bitiyor da hani yarın zaten Road to the Final gelecek. Onu da paket yapıp açmaya çalışacağım. Sanırım ikonlarda bir şey yok. Evet, pek bir şey gelmemiş ikonlarda. Ligler kısmında da gelmiş bir şey.
Yani bunun dışında sana başka bir şey yok. Zaten büyük karşılaşmalara gelmiş. Büyük karşılaşmalar yaparız. Evet dostlar, Ben Yedder'i iyi getirdiler bugün. 27 günü var. Çok rahat yaparsınız. Yani güzel kart. Bence yapmaya değer. Yani tabii çok para harcamayın ama sonuna kadar değer. Yani bu adam her türlü değecektir. Yapın. Bu sizi en az bir ay götürür. Hani 2 aya tamamlar ama. 2 aya tamamlar, sonra yavaştan patlak vermeye başlar. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuza son verelim. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizce nasıl bir kart olmuş? Ben Yedder güzel bir kart mı olmuş? Hani merak ediyor musunuz? Yani ben açıkçası merak ediyorum. Normalde hiç forvet yapma taraftarı değilim artık. Çünkü çok forvet dolu takım ama yani bir bakarım, belki bir denerim. Değişiklik olur. Zaten 27 günü var. Yavaştan evet arkadaşlar, videomuza son verelim. Yarın bu arada sızıntılar var bazı kartlar hakkında. Kimpembe gelebilirmiş. Kimpembe gelirse zaten felaket bir kart olacak. Ferland Mendy'nin de çok söylentisi var ama bakalım yarın güzel kartlar gelecek gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Discord sunucuma hepinizi beklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.